Hoş geldin.
Bolu'nun Mudurnu ilçesine bağlı Uzunçam köyünde Mehmet Taşdemir, Gülten Taşdemir ve Gönül Taşdemir ailesi hayvancılık yaparak geçimini sağlıyor. Bölgede gece saatlerinde etkili olan soğuk hava nedeniyle hayvancılık yapan Taşdemir ailesinin işleri biraz daha zorlaşıyor. Soğuk havada yeni doğan kuzuları ve oğlakları telef olmasın diye Taşdemir ailesi yavrulara evinde bakıyor. Aile kış ayında doğuran keçi ve koyunlarının yavruları Nazlı Oğlak ve Uysal isimli kuzuyu evlerine aldı.
Nazlı mı adı?
Nazlı.
Ama pek güzelmiş Nazlı.
Hoş geldin.
Benekliymiş bir de.
Evet.
Annesi sağ.
Annesi sağ. Şu an o da sütünü emdi geldi. Değil mi kızım?
Evde bakıyoruz.
Evet, evde bakıyoruz. Soğuk olduğu için havalar. Evde bakıyoruz.
Seni biliyor herhalde.
Biliyor.
Vallahi. <laughs> Aynen. Hiç kaçmıyor.
Al bakalım. Hadi bakalım.
Hayvanları çok sevdiğini söyleyen Gülten Taşdemir, hayvanları çok seviyorum, köy hayatı çok güzel. Köy evinde yaşamak, kuzu ve oğlaklarımla uğraşmak benim için güzel yaşam. Zaten depremlerde vatandaşlar çok mağdur oldular, şehirlerden diğer yerleşim alanlarına gidiyorlar. Ben de şehir hayatı istemiyorum, bu köyde ailemle mutluyum, bunlar benim bebeğim gibi dedi.
Ben hayvanları sevdiğim için yanlarına duruyorum. Bir de burası daha sakin, sessiz, şehir hayatına göre. O yüzden yanlarına duruyorum. Zaten depremden dolayı da herkes kaçıyor. Biz de o yüzden buralara kaçıyoruz. Hem güzel neşe oluyor insana.
Gönül Taşdemir, bizim geçim kaynağımız bunlar. Bunlar olmazsa biz yaşayamayız. Canlarımız üşümesin diyerek evde bakıyoruz. İyice alıştılar, gitmek de istemiyorlar diye konuştu.
Hayvanlar kışın soğuk olduğu için biraz evde bakıyoruz. Sıcak olunca kadar.
Evet.
Annelerini emziriyoruz, yeniden eve getiriyoruz. Üşümesinler diye. Evcil oldular artık bunlar burada.
Size çok alışkınlar değil mi?
Evet, alışkın. Kucağımızdan ayrılmıyorlar.
Ne kadar hayvan var?
15 tane.
Yavrular oldu.
Evet, 5 tane yavrusu var.
Gerçekten de pek evcil olmuşlar.
Evet.
Küçük yaşlardan beri hayvanlarla ilgilendiğini söyleyen Mehmet Taşdemir ise, bizim yaşamımız bunlarla, doğada gezerdim, onlarla konuşurum. Şimdi yaşlandım ancak böyle evde küçük bebekler diye bakıyoruz. Daha sonra annelerini emiyorlar şeklinde konuştu.
İşte 5-6 yıldır bakıyoruz.
Kaç senedir çiftçilik yapıyoruz?
Çiftçilik anamdan doğdu, çiftçiyim.
Bunlar da güttünüz.
Evet. Bunlar da aynı. Mal melal yapmasan nereden geçim sağlayacak? Evde bakıyoruz. Evde bakıyoruz soğukta donmasınlar diye.
Evet. Bir de kuzu geldi.
He, bir de kuzu var işte.
Oo. Aman bu da çok güzelmiş bu.